Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Tez Hazırlama Merkezi nokta net adresinden Hakan. Bugün sizlere tezde içindekiler tablosu nasıl güncellenir bundan bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi tezde içindekiler tablosu oluşturmayı anlatmıştım kısa süre önce. Bu tablo zaman içerisinde yeni yazılar ekledikçe, tezimiz geliştikçe ve sayfa sayısı arttıkça güncellemeye muhtaçtır. Bu yüzden de içindekiler tablosunu güncellememiz gerekiyor. Ancak bunu manuel değil, Word'ün bize sunmuş olduğu imkanlar dahilinde yapmamız gerekiyor. Ee, nasıl yapacağınızı anlatmadan önce sizlere e, danışmanlık hizmetiyle alakalı kısa bir açıklama yapalım. Eğer sizler de tez yazıyorsanız veya tez yazma sürecine başlamak üzereyseniz internet sitemizdeki iletişim kanalları üzerinden bizlerle irtibat kurabilir ve danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Şimdi tezde içindekiler tablosu nasıl güncellenir buna geçelim. Ee, şimdi burada gördüğünüz gibi yine güzel bir yazı oluşturduk. Bu yazıda arkadaşlar neyi nasıl yapabileceğinizi hem maddeleme işaretleri hem de tablolu şekilde sizlere anlattık. Ee, ben sizlere örnek bir tez üzerinden göstereceğim. Şimdi burada şöyle çok kısa bekletmem gerekiyor. Evet, içindekiler burada. Ama şuradan da gösterebilirim. Mesela e, şöyle yapalım. Şu boş sayfamız olsun. Ee, şimdi buradan başvurular diyoruz. İçindekiler diyoruz. İçindekiler tablomuz oluştu. Ee, şimdi bu içindekiler tablosunu e, benim içeriğim toplamda içerikler dahil içerikler ile birlikte sekiz sayfa. Şimdi şurada hemen şurada sekiz sayfayı görüyorsunuz. Bunu kapatalım. Ee, şöyle yapalım. Şimdi mesela atıyorum sekiz sayfa değil de içeriğimizin e, şöyle biraz da küçültelim. İçeriğimizin on beş sayfa olduğunu düşünelim. Tezimiz on beş sayfaya ulaştı. Doğal olarak bizim bunu güncellememiz gerekiyor. Şimdi burada bu güncellemeyi manuel olarak mesela şöyle mesela atıyorum içindekiler veya oradan örnek vermeyelim. Tablonun güncellemesi durumunda ne yapılmalı? Bunu beş, altı gibi yapmayacağız. Bu yanlış. Çünkü burada hata yaparız. Bunu nasıl yapacağınızı hemen göstereyim ben size. Şimdi burada şuradan da olabilir. Yine ee, şu kısımdan da pardon şuradan yine aynen buradan göstermek daha mantıklı. E, buraya geldiğinizde yalnızca sayfa numaralarını güncelleştir ve tüm tabloyu güncelleştir diyor ya. Biz burada tüm tabloyu güncelleştir deyip tamam diyoruz. Ve otomatik olarak sayfamız güncelleniyor. Yapmanız gereken şey bu kadar. Eğer sizler de tez hizmetleri konusunda profesyonel danışmanlar arıyorsanız internet sitemizden ulaşabileceğinizi bir kez daha hatırlatalım. Kendinize iyi bakın.